Efendim anne. Ha yok, hiçbir gelişme yok şu anda. Bilmiyorum, aradım ben de avukatı, geri de dönmedi. Ben de merak ediyorum. Olmazsa bugün bir ofisine falan uğrayacağım. Neyse anne, artık siz de daha fazla üzülmeyin gerçekten. Babama da söyle. İnan her şey yoluna girecek. Tamam. Tamam anneciğim. Öpüyorum ben de. Mesut?
İki saat önce serbest bıraktılar. Tutuksuz yargılanacağım.
Şaşırdım ben yani. Avukat da bir şey söylemedi, ulaşamıyorum da.
İçeri girebilir miyim?
Tabii gir.
Seni çok özledim Hülya. Çok özledim. Sen de kızımız da ikiniz de burnumda tüttünüz benim. Bir şey söylemeyecek misin?
Sevindim senin adına.
Bak biliyorum sana yaptıklarımın telafisi yok. Ama içerideyken, yalnız başımayken düşünecek çok zamanım oldu. Ben sensiz yapamam Hülya.